Konya Sanayi Odası'nın Aralık ayı meclis toplantısı yılın son günü Meclis Başkan Yardımcısı Ali Semiz'in başkanlığında yapıldı. Açılış konuşmasını Oda Başkanı Mustafa Büyükeğen yaptı.
Konyalı sanayiciler olarak tüm olumsuz gelişmelere rağmen 2024 yılında üretime bir an bile ara vermedik. Bu yılın ilk 11 ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre ihracatımız %7.3 artarak 3 milyar 237 milyon doların üzerine çıktı.
Büyükeğen, Aralık ayı ihracat rakamının açıklanmasıyla birlikte Konya'nın yeni bir rekora imza atacağını vurguladı.
İnşallah Aralık ayı ihracat rakamlarının açıklanması ile birlikte geçtiğimiz yılın ihracat rakamı olan 3.3 milyar doların üzerine çıkarak yeni bir rekorlar kıracağımızı ümit ediyoruz.
2025 yılında ihracatta yeni rekorlar kırmak için gece gündüz çalışacaklarının altını çizen Büyükeğen, 2024 yılının 11 ayında Konya'nın ihracat ordusuna 164 firmanın daha dahil olduğunu belirtti.
İhracatçı firma sayımız 3449'a ulaştı. İhracat yaptığımız ülkelere bakarsak 11 ayda 185 ülkeye doğrudan ihracatı gerçekleştirmiş olduk.
2024 yılı faaliyetleri, 2025 çalışma planı ve bütçesinin oy birliğiyle kabul edildiği meclis toplantısında odanın 50. yıl meclis üyelerine Başkan Mustafa Büyükeğen ve Meclis Başkan Yardımcısı Ali Semiz tarafından plaketleri takdim edildi.